Merhabalar, kızıma çok istediğim setimi aldım. Şimdi açtım, kargodan yeni geldi bugün. Şöyle içerisinde iki tane kalemi, şunlar da e, yaz sil kalemleri. Şu şekilde paketi var. Arkasını çeviriyorsunuz. İçerisinde de kitaplarımız var. Hemen kitaplarımıza bakalım. İçerisinde bir, iki, üç, dört ve beş adet kitabımız var. Ve bunlar öğrenme harflerine göre sıralandırılmış. Umarım faydalı olur. Şimdi de içimizi açalım. Evet. <laughs> Çok tatlı gözüküyor. Evet. Bunların özelliği şöyleydi işte, hem yazıyorsunuz hem de silebiliyorsunuz. Şurada bir deneyelim. T harfimizde kalemimizi açabilirsem. Açtım. Sildim. <laughs> Şimdi evet. Gayet güzel. Umarım faydalı olur. Tavsiye ediyorum. Çünkü çocuklarımıza her şey değer.